Merhaba, ben Kaan Mandıroğlu. AK Parti Çankaya Belediye Başkan adayı adayıyım. Doğduğum, büyüdüğüm ve uzun zamandır ikamet ettiğim Çankaya ilçesine tam anlamıyla hakimim. Bu ilçede geçirdiğim yıllar hem geçmişin izlerini taşımama hem de şu anki dinamiklere hakim olmama olanak sağladı. Çankaya'nın tarihini, kültürünü ve toplumsal dinamiklerini derinlemesine biliyorum. İlçenin sorunlarını yakından bilmekte ve bu sorunlara karşı duyarlı bir çözüm arayışı bulma arzusu içerisindeyim. Çankaya'nın bir sakini gözünden belediyecilik hizmetine dair modern ve çağdaş bir anlayışa vurgu yapmak, sürdürülebilir bir gelecek, yenilikçi ve sürdürülebilir belediyecilik anlayışının önemine inanmaktayım. Çankaya'nın güzelliklerini ve potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için vizyoner bir bakış açısıyla belediye başkan aday adayı olmuş bulunmaktayım.